Bernoulli diferansiyel denklemi ile ilgili bir adet güzel bir ve görece zor bir soru var. Bu soruya bakacağız. Şimdi öncelikle e, denklemimize bakalım. Y üssü eksi iki çarpı x çarpı y eşittir iki çarpı x çarpı e üzeri x kare çarpı kök y şeklinde bir ifade var, değil mi? Şimdi bunun ben e, Bernoulli formunda olup olmadığını bilmiyorum, değil mi? Ama Bernoulli formunda mı diye test edebilirim, değil mi? Her zamanki gibi önce test etmem gerekiyor. Bernoulli formunu yazıyorum. Y üssü artı Px çarpı y eşittir Qx çarpı y üzeri n şeklinde olması gerekiyor. Bakıyorum yukarıdaki denkleme. Evet. Yukarıdaki denklem bu formatta ve e, y üzeri n denilen ifade de y üzeri bir bölü iki, yani n eşittir bir bölü iki. Değil mi? Evet. Öncelikle her iki tarafı da y üzeri bir bölü ikiye bölmem gerekiyor, değil mi? Bölelim. Y üzeri eksi bir bölü iki çarpı y üssü eksi iki çarpı x çarpı y üzeri eksi bir bölü iki ile y üzeri biri çarparsak y üzeri bir bölü iki olur. Eşittir. Eşitliğin sağ tarafında iki çarpı x çarpı e üzeri x kare var, değil mi? Evet. Şimdi ne yapıyorum? Dönüşüm yapmam gerekiyor. U eşittir y üzeri bir eksi n diyordum, değil mi? Dolayısıyla n bir bölü iki olduğuna göre yerine yazarsam y üzeri bir bölü iki imiş. Evet. U yerine y üzeri bir bölü iki yazacağım. U yerine y üzeri bir bölü iki yazacağım. Peki u üssü ne olur o zaman? bir bölü iki çarpı y üzeri eksi bir bölü iki çarpı y üssü olur, değil mi? Evet, dikkat ettiyseniz denklemimde şu var. Yani başında e, bu ifadenin bir bölü iki olmayacak. Dolayısıyla bir bölü iki karşı tarafa atarsam iki u üssü eşittir y üzeri eksi bir bölü iki çarpı y üssü. Evet, şöyle okla da gösterelim.
Şimdi bulduklarımı denklemde yerine yazacak olursam iki çarpı u üssü eksi iki çarpı x çarpı y üzeri bir bölü ikiye u demiştim. Eşittir eşitliğin sağ tarafında da iki çarpı x çarpı e üzeri x kare var değil mi? Evet. Şimdi e, bu denklemin lineer formda olması gerekiyor. U üssünü başında bir olacak şekilde bırakmam için her iki tarafı da ikiye bölmem gerekiyor değil mi? Şöyle ok çıkartalım. Her iki tarafı ikiye bölersem u üssü eksi x çarpı u eşittir x çarpı e üzeri x kare. Evet, görüldüğü gibi bu form lineer form oldu değil mi? Zaten bunu bekliyorduk. Bernoulli dönüşümü yaptığımızda lineer forma ulaşmamız gerekiyor. Eğer ulaşmadıysak bir yerde bir işlem hatası yapmış olabiliriz. Şimdi hemen Px'imizi yazalım. Eksi x, Qx'imizi yazalım. X çarpı e üzeri x kare değil mi? Şimdi lambda x'i bulmam gerekiyor. Hemen lambda x'i bulalım. Lambda x neydi? E üzeri integral px dx'ti. İntegralin sonucunu e'nin üzerine yazarsam integralin sonucu başında da eksi olduğu için eksi x kare bölü iki. Evet, lambda x'imi ben e üzeri eksi x kare bölü iki şeklinde buldum. Artık u'yu bulabilirim. U eşittir İntegral lambda x, onun yerine e üzeri eksi x kare bölü iki yazıyorum. Çarpı qx'ti değil mi? Qx yerine de x çarpı e üzeri x kare yazıyorum. Bir de dx'im var. Sonra c ile topluyorum bu ifadeyi ve bölüm olarak da e üzeri eksi x kare bölü iki yazacağım değil mi? Evet, görüldüğü gibi önce bir integral almam gerekiyor. U'yu bulabilmem için U eşittir. Düzenleme yapacak olursam x çarpı e üzeri x kare bölü iki. E üzeri eksi x kare bölü iki çarpı e üzeri x kare, üstleri topladığımız zaman e üzeri x kare bölü iki şeklinde olur değil mi?
Dx'im var. Artı c var ve paydada da e üzeri eksi x kare bölü iki var. Evet, şimdi bu integrale bakacak olursam şu integrali tekrar yazalım. X çarpı e üzeri x kare bölü iki çarpı dx şeklinde, değil mi? Burada ben şayet e üzeri x kare bölü iki ifadesine t dersem Dt ne olur? iki çarpı x bölü iki çarpı e üzeri x kare bölü iki çarpı dx olur. Bu ifadeyi de düzenlersem ikiler birbirini götürecek. Dt eşittir x çarpı e üzeri x kare bölü iki çarpı dx olur. Evet. Zaten görüldüğü gibi dt'nin kendisi zaten integralin içindeki ifade. Dolayısıyla artık bu integrali ben integral dt şeklinde yazabilirim, değil mi? Buradan integralin sonucu t çıkar. T de neydi? E üzeri x kare bölü iki idi. Evet. Şimdi u'yu tekrar yazacak olursak u eşittir İntegralin içindeki ifade e üzeri x kare bölü iki artı c bölü, bakalım bölü olarak da e üzeri eksi x kare bölü ikiymiş. E üzeri eksi x kare bölü iki. Evet, adım adım çözüme gidiyorum yine. Buradan bir pay kısmındaki birinci ifadeyi paydaya bölecek olursam x kare bölü iki ile x kare bölü ikiyi toplamam gerekiyor. Oradan da e üzeri zaten x kare geliyor, değil mi? Artı c çarpı e üzeri x kare bölü iki.
Evet, tekrar yazalım u'yu. U eşittir e üzeri x kare artı c çarpı e üzeri x kare bölü iki. Artık u yerine ne yazmam gerekiyor? Y'li bir ifade yazacaktım değil mi? U'yu ben ne diye kabul etmiştim? Y üzeri bir bölü iki olarak kabul etmiştim. Eğer bunu yazacak olursam denklemde y üzeri bir bölü iki eşittir e üzeri x kare artı c çarpı e üzeri x kare bölü iki sonucuna ulaşıyorum değil mi? Burada artık e, başlangıç şartını yazmam gerekiyor c'yi bulabilmem için. Y sıfır eşittir bir olarak verilmişti. Dolayısıyla bunu uygularsam denkleme y yerine bir yazacağım. birin bir bölü ikinci kuvveti bir. X gördüğüm yere de sıfır yazacakmışım. E üzeri x kare e üzeri sıfırdan bir olur. Artı c çarpı e üzeri x kare bölü iki ifadesi de yine bir oluyor. C ile çarparsak da c oluyor. Buradan görüldüğü gibi c sıfır geliyormuş. Evet. Artık c'yi ben denklemimde yerine yazacak olursam son halde y üzeri bir bölü iki eşittir e üzeri x kare şeklinde ifade buluyorum değil mi? C sıfır olduğu için ikinci terim otomatikman gitti. Evet. Verilen problemin başlangıç şartı altındaki çözümü bu şekilde. Hatta bunu daha da iyi bir formda yazabiliriz değil mi? Her iki tarafın karesini alırsam y eşittir e üzeri iki çarpı x kare. Dikkat ediyoruz. X üzeri dört olarak gelmiyor. Y eşittir e üzeri iki çarpı x kare şeklinde geliyor. Verilen problemin başlangıç şartı altındaki çözümü bu şekildedir.